Arkadaşlar herkese merhabalar. Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Evet, şimdi bugün harika bir konu işleyeceğiz. Eril Dişil Savaşı'nın serisinde ve bu konumuz akit ve sözleşme nedir? Akit ve sözleşmeler nerede yapılıyor? Ve e, özellikle aşkı tekamüllerde, ikiz alevlerde, aşkın enerjisiyle yükselenlerde akit var mıdır? Sözleşme var mıdır? Karmik döngüler nasıl iyileşir? Yatay boyuttaki yaşamlarımız, yani bu yaşam ve geçmiş yaşam, atalardan gelen aşka dair bir takım gen haritamızdaki olan sözleşmeler ve akitlerden söz edeceğim ben. Ee, şimdi bazı arkadaşlarımız, dinleyen arkadaşlarımızın e, idrak seviyesine göre bilgiyi alıyor. O yüzden geçmiş videoları tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Her dinlediğinizde farklı bir açılım yaşayacaksınız ve yaşadığınız açılımla beraber aradığınız içsel dünyanızdaki aradığınız sorulara cevap bulacaksınız. Bundan emin olun. Yani iki bin on sekizdeki videoyla şu an iki bin yirmi birde ya da iki bin on dokuzdaki videonun arasında mutlaka sizin içinizde şu an ihtiyaç duyduğunuz bir bilgiye rastlayabilirsiniz. O yüzden videoları dönüp tekrar dinlemenizi, tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, çok soru geliyor bu konu hakkında. Akit nedir? Sözleşme nedir? Akitleri biz nasıl iptal edebiliriz? Sözleşmenin var olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Bunlar özel seanslarımızda tabii ki çıkıyor. Karşımızdaki şu an aşkı tekamül yaşadığımız kişiyle aramızda bir sözleşme var mı, bir akit var mı diye. Ama bir defa şundan yüzde yüz emin olun. İlk kez karşılaşmadınız. İkiz alevinizle ilk kez karşılaşmadınız bu yaşamda. Yani bu yaşamda ilk kez karşılaştınız ama geçmiş yaşamlarda ilk kez karşı, yani e, geçmiş yaşamlardan da tanıyorsunuz karşınıza gelen kişiyi. Bu bütün e, ikiz ruhları, çift ruhları ve ikiz alevleri, ruh eşlerini hepsini kapsama alanına alıyorum arkadaşlar. O yüzden de hepsini alarak anlatmak istiyorum. Yani ruhların aşkı. Kitabımızda da dediğimiz gibi ruhların aşkı, yani hepsini birden e, ayrım koymuyorum. Ruhların aşkı dediğim anda e, bütün kategorileri içeriye aldığımı düşünün. Şimdi akit nedir? Bir, bir defa buna bir bakalım. Akit ve sözleşme her şekilde gerçekleşebilir. Uyanış için bir akit, akitiniz olabilir. Ben bu yaşamımda uyanacağım ve yapmam gereken işi yapacağım. Yani ruhsal mesleğimi yapacağım. Benim ruhsal mesleğim nedir? Şifacılık, rehberlik, yazmak ya da farklı bir şey. Ve uyanmam için, uyanışımın gerçekleşmesi için hayatımdaki, bu yaşamımdaki Bütün olayları o şekilde dizayn edersin. Buna mesela esma analizlerinde de çıkıyor. Hayatının analizi aslında. Buraya geldiğin bir yazılım. Bu yazılımla beraber senin karşına çıkan deneyimlemen gereken olaylar. Nerelerde ruhsal tekamülünde, geçmiş yaşamlarında eksikliklerin varsa onları burada yaşamaya başlarsın. Ya da o geçmişte ektiğin ve şu an biçmen gereken durumlar. İşte geçmişte birilerini üzdüysen bu senin karşına çıkar. Ekme biçme yasası dediğimiz, denge yasası dediğimiz denge yasası hayatımızda bizim oynamaya başlar. Şimdi burada e, işte Spadyum'da yaşamını hazırlarken bu yaşamını benim nerede eksiğim var? Mesela sevgi konusunda, aşkta eksiğim var. Ya da kadınsal veya erkek veya yani dişil veya eril bedenimi kabullenmek, onun içsel dünyasındaki bir takım olumsuz yönleri iyileştirmek, koşulsuz sevgiye geçmek gibi. İşte yoğunlukta bizim aşk yolcularının dördüncü çakra boyutunda geçmişten gelen bir takım sıkıntıları var. Yani geçmiş yaşamlardan. Bu zamana kadar baktığım bütün danışanlarımda ve incelediğim bütün herkeste arkadaşlar dördüncü ve ikinci ve birinci çakrada yoğun geçmişten gelen bir takım blokajlar mevcut. Bu da bize neyi anlatıyor? Yani geçmiş yaşamlarda biz bu konuda tamamlanmayı gerçekleştirememişiz. Ve biz ödev olarak bu yaşamda bunu işlemeye çalışıyoruz. Bu ödevi, bu dersi. İşte burada ilk önce kendimizi bulma yolculuğunda kendi içsel dünyamızda sevgiyi genişlettiğimiz zaman geçmişte yapamadığımızı bu hasat döneminde yapacağız. Asıl olay bu. Yani yapmaya çalıştığımız. Şimdi bu konuda da akit vermiş olabilirsiniz. Bir de geçmişte ruhsal aşk yaşadığın şu an kişiyle gene bir akit ve sözleşmen olabilir. Ben bu yaşamımda senin aşkınla uyanışı gerçekleştireceğim. Eksik olduğum, deneyimlemediğim duyguları deneyimleyeceğim. Ve bu deneyimle beraber uyanışım gerçekleşecek diye bir sözleşmen de olabilir. Ve bu sözleşme de seninle birlikte ya da onsuz, yani, yani bu yaşamda birlikte de olabilirsin bu sözleşmenin içinde.
Ayrı ayrı da tekamül edebilirsin. İşte burada kafa karışıklığı yaşanıyor. Yani bu aşka dair çok büyük bir kavuşma enerjisi. Tabii ki kolektife bunu yayarsak bunu gerçekleştirebiliriz. Yoğun şekilde o. Çünkü olasılıklar ve seçenekler her zaman ruhun özgür iradesine bağlıdır. Sen eğer istiyorsan bu yaşamda bedensel varlığında kavuşmayı, buna göre bir takım çalışmalar yaparsın. Tekamülünde bu gerçekleşir. Ama akit sadece bu yaşamda da değildir arkadaşlar. Bu yaşamda bir akit verdim geldim değildir. Bu akit senin geçmiş yaşamlarından da gelebilir. Verdiğin sözleşme. Çift ruhlarda çok rastladığımız bir şey mesela. Yani kişi e, akit ve söz vermiş, söylemiş, demiş böyle böyle ben işte bütün yaşamlar arası seni bulmaya ve bu aşkı tekamülü sende yaşayıp öğrenmem gereken ve deneyimlemem gereken her şeyi senle deneyimlemeye niyet ediyorum. Yani bu sözleşmeyi yapmış. Peki bizim eğer aktimiz ve sözleşmemiz tekamülümüzde bize çok ciddi acılar ve sıkıntılar yaşatıyorsa bu akitleri çözebilir miyiz? Sözleşmeleri evet çözebiliriz. Peki nasıl? Arkadaşlar tekamül etmeden bir bedensel varlığımızın ve ruhsal varlığımızın e, sonuç alabileceği bir durum yok. Tekamül edeceğiz biz. Tekamül nedir? Devamlılık. Devamlı yoga, devamlı ibadet e, ve arınmayı seçeceğiz. Yani geçmişteki yaşadığımız olumsuz eylemleri bu boyutta insanlara yardım etmeyi seçebiliriz, hayvanlara yardım etmeyi seçebiliriz. Yani bizi de işleyen bir takım esmalar ters işliyor. Özellikle aşkı tekamüldeki arkadaşlarımızın kalp çakrası dedim. Bu da nedir? Ya Vedud esması bizde tam böyle dengeli çalışmıyor. Dengeli çalışsa zaten aşkı tekamülün içinde olmayız. Sevdiğimiz insanla kavuşuruz, bir arada yaşarız. Muhteşem aşk enerjisiyle tekamülümüzü bitiririz. Değil mi? Yani yaşamımız kolaylaşır. Ama şu an biz böyle bir aşkın içindeysek ve eril ve dişilin savaşının içindeysek, bir türlü oturtturamadıysak bir şeyleri, demek ki bizdeki bazı esma yazılımları dengede çalışmıyor. Ya Vedud ne demek? Sevmek ve sevilmekten söz ediyor.
İşte kalp çakrasına yoğun çalışma yapmamız lazım. Ve kalp çakrasındaki o enerjiyi, manyetizmayı otuz metreye kadar genişletmek gerekiyor. Bunun için de her şeyi affetmek, seni sevmeyeni de sevmek, sana değer vermeyene de değer vermek. Yani içsel sevgimizi çoğaltmak, içimizde gücümüzü, o sevgi gücünü yükseltmek gerekiyor. Ve teslimiyette olmamız lazım. Yani akit ve sözleşmeyi en iyi iyileştirmenin yollarından bir tanesi budur. Affetme enerjisine girip ve dediğim gibi etrafımızdaki insanlara veya hayvanlara bu boyutta yardım ve destek vermek. Bunu dini yönden de şöyle anlatabiliriz. Bizim başımıza olumsuz yönde olayların gelmemesi için yardım dediğimiz ya da e, o saf enerjiyi ne kadar çoğaltırsak sınavlarımız, karmik döngülerimiz o kadar bizi teyit geçer. Böyle de diyebiliriz mesela. Eylemsizlik yasası dediğimiz yasanın içinde <clears throat> şöyle bir şey var. Günlük normal yaşamını yaşarken yaptığın ve yaptığın bütün eylemler bilinçli şekilde yapıyorsun. Mesela alma verme dengesi dikkatli. Alma verme dengesine dikkat ediyorsun. Ya da ne bileyim öteki ilahi yasaların hepsinin içinde yaşarken senin karmik döngülerin kendiliğinden iyileşmeye başlar. Asıl yapmamız gereken bu yeni karmamı oluşturmamak. Bu akitlerin daha iyi geçebilmesi için sözleşmelerin iyiliği çoğaltmak gerekiyor bedensel varlığımızda ve bu yaşamda. Şimdi e, bu sözü çok duyuyorum. Çok hayatımda maddi manevi yönden ulaşanlar bu şekilde söylüyor. Arkadaşlarımız, canlarımız. Hocam ben hem maddi yönde hem ilişkiler yönünde hem de bedensel yönde çok ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Ve nerede ne yaptım ben diyor ya. Ben ne yaptım? Bak, bakın bu cümle bana hiç yabancı değil. Bu cümle bana o kadar tanıdık ki inanın ben nerede ne yaptım cümlesini ben tamı tamına otuz beş sene kullandım arkadaşlar. Ve son otuz sekiz yaşındayken yaşadığım o ölüm deneyimi, yani kalp kriziyle beraber, yani ben ne yaptım, ben nerede ne yaptım da bunlar benim başıma geliyor. Bakın bu cümleyi kullanırken çok isyan ettim, çok bağırdım, deli gibi böyle. Öyle çok bağırdım ki kalbim bile benden şikayet etti. En sonunda kalbim <laughs> yani kalp krizi gibi bir iki kere üç kere deneyim yaşadım. Şimdi Sen alman gereken dersi ve deneyimi öğrenmediğin sürece aynı olay sana bir daha ve bir daha önüne geliyor. Sen eğer öğrenmen gerekeni kısa sürede öğrenmeyi seçersen celali sistem işlemiyor. Hafif geçiyor. Çünkü çabuk öğrendin. İşte burada ruhun, yani kişinin tekamülü çok önemli. Ben o yüzden diyorum ki lütfen ama lütfen karmik döngüleri ve bedensel sıkıntıları çok olan kişilerde yüzde yüz tekamüle girmesi lazım. Hatta davet ediyorum, gelin benimle yoga yapın haftanın iki günü, teğet geçsin sizi yaşayacağınız sorunlar. Çok fazla sizi hırpalamasın beden olarak, ruhsal olarak diyorum. Ve ben ne yaptım diye bağırırken ben nerede ne yapmış olabilirim de bu kadar olumsuz hem bedensel hem maddi hem manevi bu kadar sıkıntıları yaşıyorum dediğin anda aslında çok büyük, büyük bir acı tekamülüyle e, uyanış başlıyor. Çünkü acı insanın kundalinisini uyandırır. Yaşadığın o acı olay. İşte burada ben ne yaptım dediğinde belki de senin uyanman gereken zaman geciktiği için üst üste geliyor bir şeyler. Peki ben nasıl uyanacağım? Arkadaşlar, uyanış dediğimiz zaman önce bu yaşamı didiklemeye başlarsın. Benim öyle gerçekleşti. Ben örnek vereyim. O acının içinde kıvranıp isyan ederken ben önce bu yaşamımı didikledim. Bütün anne, baba, arkadaş, eş, herkesi birer birer herkesle içimde hesaplaşıp sevgiyle uğurladım. Bana neden öyle davrandıkları konusunda, neden bu kadar acıya tabi tutuldum, neden en yakınlarım tarafından çok büyük sınavlarım açıldı ve ki onlara hiçbir şey yapmadığım halde neden bunları yaşadım? Hatta ve hatta bazen insanların insan olduğundan bile şüphe ettim. Bir insan dedim, bunu insan dedim, insansa yapamaz ya. Hatta insan varlığımda olduğumdan kendime şüphe ettim. Yani sen de bir insan olamazsın dedim. Bu kadar kötülük, bu kadar dedim büyük bir e, etrafa zarar veren, e, çocukların öksüz büyümesine neden olan ya da ne bileyim bu kadar kişiyi acı çektiren bir insan, insan olamaz dedim yani bedensel varlığı yönünden. Ben nereye geldim? Nasıl bir yerde yaşıyorum? Ben kimim? İşte acı tekamülü çok ağır. E, ve çok iyi deneyimledim bu acı tekamülünü. Hani bir kısmını özelimi anlatıyorum, bir kısmını anlatmıyorum. E, şimdi tabii ki örnekler aslında çok da güzel oluyor. E, örnek anlattığımız zaman. İşte o zaman arkadaşlar ben ne yaptım cümlesini nerede ne yapmış olabilirim diye sık sık kurup isyan halindeyken şunu fark ettim.
Aslında bu boyutta hiç kimseye bir şey yapmamıştım. Hatice'nin çocukluğundan beri bedensel varlığı sürekli insanlara yardım eden, herkesi kendi gibi gören bir karakterdi. Ve yaptığı o, o kadar iyi niyetli ki iyi niyetinden dolayı başına gelmeyen kalmadığı halde o, o iyi niyetten bir türlü vazgeçemiyor. Karşısındaki kötülük yapıyor, gene affediyor. Kötülük yapıyor, gene affediyor. Onu yaşamından uzaklaştırmıyor. Onun belki iyi olabileceği ihtimalini düşünüyor ve sürekli aynı şeyleri tekrara sokuyor. Aslında seçebilir. Seçenekler bize ait değil mi? Hayır, bu kişinin yaşamsal özellikleri ve eylemleri bana uygun değil, uzak dur diyebilir. Yani arana bir duvar ör diyebilir. Ama o içindeki öyle bir büyük iyi niyet var ki, öyle bir canlılara karşı sevgi var ki, sevginin karşılığında çok ciddi böyle yaralar alıyor. İşte burada kendi seçimlerimin ve deneyimlerimin benim elimde olduğunu fark ettim ben. Bunları seçme artık. Artık sana sürekli zarar veren, maddi manevi yönde seni hırpalayan insanları hayatına alma ya da seçme. İşte seçimlerimin bana bu deneyimleri getirdiğini fark ettim. Ve uslanmadan, yani bıkmadan, usanmadan aynı deneyimi bana bir daha ve bir daha yaşatıyor. Yaptığım seçi-, seçimler. İşte burada arkadaşlar önce bunun farkındalığı oluştu bende. Şimdi arkadaşlar burada en büyük sır nerede biliyor musunuz? Tekamül yolculuğunda, ikiz alevler, aşk tekamülde. Geçmiş yaşam, bu yaşam ve atalardan özgürleşmeden dikey boyuta yükselemeyiz. Yani yatay boyuttaki sıkıntıları çözmeden dikey boyuta doğru yönelemeyiz. O yüzden ben diyorum ki eğitimler çok önemli. Lütfen diyorum, istersen bu boyutta diyorum rehberliği seç, istersen seçme, istersen şifacılık yap, istersen yapma. Senin bir aktin var uyanışa dair. Sen bu akti vermişsin ve beni buluyorsun, bana geliyorsun, diyorsun ki hocam benim bu, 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 bunlar var bende ve ben buradan çıkamıyorum. Bakın, bilgi, eğitim senin farkındalığını geliştirecek ve bu farkındalık gelişirken bir sürü kendinle alakalı açılımlar yaşayacaksın. Açılımlar yaşadıkça Karmik döngüler ve bu yaşamındaki olumsuz düşünce ve kayıt ve kalıplar ortadan kalkacak. Sen daha bedenden çıkamadın. Bedenin içindesin, haps, hapissin. Hala burada e, çırpınıyorsun. Bu başımda bu maddi sıkıntılar var, eşim öyle yaptı, işte böyle bir durum var, şu var. Bakın hala bedenin içindesin, benliktesin. Şimdi bu benlikten çıkmanın yolu farkındalığı geliştirmek. Daha rahat, daha sırat-ı müstakim dediğimiz, daha tekamül yolunda düz yürüyebilmek için önce bu yaşam, atalar ve geçmiş yaşam yatay boyutlardan özgürleşmen lazım. Ancak bunu da tekamül ederek yapabiliriz. Eğitimler alarak, düzenli şekilde meditasyon yaparak, ibadet ederek yapabiliriz. Eylemsizlik yasasının içinde güzel eylemler yaparak yapabiliriz. Bakın işte şimdi burada asıl bizim farkındalığını oluşturmamız gereken durum bu. Sen yükselmeden, yatay boyuttaki bir takım enerjilerden özgürleşmeden dikey boyuta yükselemezsin. Bizim bunun bir defa farkındalığını açmamız gerekiyor. Kendini gerçekleştirmek. Sen var mısın ki kendini gerçekleştiriyorsun? Yani sen bu bedensel varlığında evet varsın ama yokluk alemine de geçiş yapman gerekiyor. Ki sen dikey boyutlara doğru açıl. O sonsuz huşu ve huzurun içinde gözlemci olarak yaşa. Şimdi benim burada karmik döngüleri yoğun olan, geçmişte akitleri çok yoğun olan, sözleşmeleri olan ve yaşamını bir şekilde eril ve dişil dengesini oluşturamayan tekamül yolcularına bir olumlama söyleyeceğim. Bu olumlamayı lütfen lütfen günlük söyle, üç kere söyle, hatta yaz bir yere, oraya bak söyle. Tekamülümü durduran bu yaşamımda, geçmiş yaşamlarımda ve atalarımdan gelen bütün olumsuz enerjileri iptal ediyorum. Tekamülümün ilerlemesi için niyette bulunuyorum. Bu cümleyi sık sık kur. Yaşamında bir takım şeyler pat pat böyle senden uzaklaşmaya başlayacak. Ve izin ver, gitmek isteyenler bırak gitsin. Ya da stabil hale geçmek isteyenler bırak stabil hale geçsin. Ki senin o ya kahhar esması ikide bir hayatını, bedenini hırpalamasın. Yani hayatında olumsuz yöndeki deneyimleri daha hafif ve e, huzurlu bir şekilde geçirmeye çalış.
Şimdi düşünce ve benlik duygusu buraya seni sürekli bağlar. Zihin seni sürekli bağlar. Buradaki sorunları çözmeden buradan da çıkış yapamıyoruz, değil mi? Asıl şey bu zaten. Demek ki burayı en iyi çözmenin yolu geçmiş atalar ve bu yaşamdan kendini özgürleştirmeye çalışmak. En güzel yöntem bu. Bunu eğitimlerle yapabilirsin, bunu yoga yaparak yapabilirsin ve eylemsizlik yasasının içinde huzuru ve gözlemciyi yaşayabilirsin o esnada. Çünkü sen artık merkezlendin, kendine merkezlendin ve şu an sadece kendinle alakalı bir şeyleri çözmeye çalışıyorsun. Asıl yapmamız gereken bu arkadaşlar. O içindeki eril dişilin dengesi oturduğu gibi hayatında da bir takım durumlar kendiliğinden iyileşmeye başlayacak. Çünkü eylemsizliğin ve gözlemcinin konumuna geçtin. Çıktın bedenden, gözlemliyorsun artık kendini. Evet arkadaşlar, işte akitlerimizin ve sözleşmelerimizin en güzel iyileşme yönü bu şekilde. Tekamül etmeden bu sözleşmeler kendiliğinden iptal olmaz. Şimdi e, kişi benden seans alıyor. Seansta bile benim karşıma bir süreç konuluyor. Mesela talebini çıkarıyoruz bütün akitlerinin ve sözleşmelerinin iptal olmasına. Buradaki bedensel varlığı hafifleyip tekamülünü iyileştirsin diye. Mesela bir altı yıl gibi bir karşımıza ya da bir beş ay, üç ay gibi bir zaman döngüsü konuluyor. Diyor ki yani henüz öğrenmesi gerekeni öğrenmedi. Sistem, ilahi sistem, şifa sistemi sözleşmeyi iptal etmemize izin vermiyor arkadaşlar. Ben o zaman diyorum ki danışanıma, canım bak şu konuyla alakalı, şu çakra boyutuyla alakalı bizim bir öğrenip deneyimlememiz gereken bir durum var. Biz bunu henüz gerçekleştirememişiz. Lütfen bu konuda birazcık daha kendine özel çalışma yapar mısın? E, zaten çalışmaları ben kendim de veriyorum. E, reçetesini, ruhsal reçetesini akıyor çünkü. İşte burada e, bunu yirmi bir gün devam ettirir misin diyorum. Ve o devam ettirmenin sonucunda daha bir sakin, daha gözlemci konumuna geçmeye başlıyor. Ve daha farkındalık oluşuyor kendisinde. Evet arkadaşlar, akit ve sözleşmeleri daha da iyi. Bu her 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 konuda olabilir. Mesela şöyle bir aktin vardır ve bu aktin sözleşmenin bitmesi için maddi yönden bir e, olay gerçekleştirmen gerekiyordur. Bu da akıyor. Yani biz çok böyle e, zor durumda olan, habersiz şekilde kapısına erzak bıraktığımız insanlar var bizim. <laughs> Çünkü bu çıkıyor şifa sisteminde. Öyle bir egosu var ki kişinin o egosunu yenmesi lazım. O ego içinde ne yapacak? Düşecek bir yere. Düşüp yani kariyeri ve artık kariyeri olabilir, meslek kariyeri olabilir. Ruhsal alemde arkadaşlar senin bu dünyada doktor olman ya da ne bileyim savcı olmanın bir önemi yok. Buradaki senin tekamülün önemi var. Yani gerekirse sen burada o egoyu ezmek için e, hatırlıyorsanız bir şarap hikayesi var Mevlana'nın, Şems'in. Git diyor Şems, bana şarap al da gel. Mevlana bir duruyor. Ya bütün insanlar beni tanıyor diyor. Ben nasıl diyor giderim. Bakın burada bunu ben de yaşadım. Muhteşem bir çiçek dükkanım vardı. Hatice Hanım şeyi aldım böyle. Hatice Hanım. Esnafım ya. Ana bir hastalandım. Dört ay hastanede yattım. Hastaneden çıktığımda ne iş yerim kalmıştı ne Hatice Hanım kalmıştı. Yoktu, hiçbir şey yoktu. Hatta ve hatta <clears throat> o kadar maddi yönden büyük bir çöküm yaşadım ki etrafımdaki insanlardan yardım isteme konumuna düştüm. Ve hatta ve hatta bir de borcum var. Gittim tam iki sene, Allah rahmet eylesin, bir yaşlı amcaya baktım. Günde üç saat, dört saat bakarak hayatımı idam ettirmeye, yani hayatımı yaşamaya çalıştım. O Hatice Hanım yazarmış, gazetede köşe yazıyormuş. O konum monum, o kariyer mariyer yok. Dibin dibindeyim. Dibin dibinde. Hatta ve hatta yeri geldi arkadaşlar. Evimde ekmeğim yok. Yani böyle bir dilim ekmeğim var. İşte iki yüz elli kuruşum var. Ekmek almaya kadar param yok. O yaşadığım güzel evleri değil, indirme bir evde oturuyorum. iki artı bir, küçük bir indirme, ısınmıyor, sobalı. O dönemde bakın koskoca iş yeri olan biri lap diye bir hastalık geliyor. Aa, demek ki çok böbürlenmişim ben. Ego yapmışım. Ben bir iş kadınıyım. Ama nasıl bir arkadaşlar, yirmi altı yirmi yedi yaş döngüsündeydim o dönem. Nasıl bir şey var bende? E, egom yok aslında. Yani bana göre bende ego yok. Ama ben bir şey oldum. Yani ben bir şey oldum. Ben bir şey hissediyorum kendimi dünya boyutunda. Sistem dedi ki sen hiçbir şeysin. Ben dedi senin elinden alayım. Çünkü dünya, dükkanımı çok seviyorum, bitkilerimi çok seviyorum. İşime aşığım. Sadece işimi görüyor gözüm. Başka bir şey görmüyor.
İşim dışında bir tekamülümü görmüyor gözüm o esnada. Yani eğitimleri de bırakmışım. Psikoloji eğitimlerini, kişisel gelişimi sadece kendimi dükkana adamışım. Adan, adanmışlığım iş yerime. Sistem dedi, sen buraya çok adadın kendini. Senin bir görevin var. Sen dedi bu alanda hizmet vermen gerekiyor ve sen şu an o alana hiçbir yatırım yapmıyorsun eğitimler konusunda. Ben seni şöyle bir hırpalayayım. Beni öyle bir hırpaladı ki arkadaşlar. Böyle ben bir kendime gelemedim. Bayağı bir süre kendime gelemedim. Çok şükür Hızır Aleyhisselam çok ziyaretime geldi benim. Ee, çok bir şeyleri anlatmaya çalıştı. Ee, başka başka insanların bedensel varlığında ve her seferinde almaya çalıştım o dönemde. Ben o yüzden diyorum ki tekamül yolcusu hiçbir şeye tutunamaz. Tekamül yolcusunun tek tutunacağı, kendini adayacağı yol tekamül yoludur. Hırsı tekamüledir. Adanmışlığı tekamüledir. Hayatındaki her şey, evladın, işin, paran, gücün sadece emanetçi sana. Sen bir emanetçisin, o kadar. Daha ötesi yok. Evet. Efendim hepinizi seviyorum. Ve lütfen ama lütfen videolarımızı dinlemeye, dinlerken de bir başkalarına yararı olsun diye başkalarıyla paylaşmaya devam edin. Beğenmeye ve yorum yazmaya da devam edin. Hepinizi seviyorum ve hepimizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.